Beşiktaş milli arada Fatih Karagümrük'le karşı karşıya geliyor. Siyah beyazlar kalede Utku, defansta Rozier, Wellington, Montero, Necip dörtlüsü var. Orta sahada Josef de Souza, Atiba Oğuzhan ve kanatlarda Atakan Gökhan Töre, forvette Abubakar. Wellington'un pası, Rozier, ara pası ceza sahası içinde Abubakar. Abubakar çıkardı, savunma araya girdi. Korner. Korner kullanıldı, içeriye doğru gelen top. Bir kafa, savunma çıkardı. Viviano uzaklaştırmak istiyor. Atiba Hutchinson. Atiba sola aktardı. Atakan orada. Atakan'ın ortası. Oğuzhan son müdahale savunmadan. Korner. Gökhan Töre ortayı yaptı. Bir kafa, top ağlarda gol. Josef de Souza'nın golüyle siyah beyazlar Fatih Karagümrük karşısında 1-0 öne geçiyor. İşte Gökhan Töre'nin ortası. Josef de Souza'nın kafası. Skor 1-0. Kırmızı formasıyla sahada siyah beyazlar bu hazırlık mücadelesinde. Wellington, Josef de Souza baktı arkadaşlarına. Josef. Josef'in pası Abubakar. Bir ara pası Atiba karşı karşıya. Offside yok. Atiba, Atiba Hutchinson. Atiba Hutchinson'ın golü farkı 2'ye çıkardı Kanadalı oyuncu. Atiba Hutchinson takım kaptanı. İşte Abubakar'ın ara pası. Offside bayrağı kalkmadı. Atiba Viviano ile karşı karşıya, çok soğukkanlı, farkı 2'ye çıkaran gol. Fatih Karagümrük atağı. Dakikalar 30'u gösteriyor. Yanis Salibur ceza sahasına topu ağlara gönderdi. Fark 1'e iniyor. Gol Yanis Salibur. İşte Karagümrük'ün farkı 1'e indiren golü. Dakika 36. Sağ kanattan geliyor Karagümrük. Mevlüt Erdinç topu ağlara gönderiyor. Durum 2-2 oldu Mevlüt Erdinç'in golüyle. Gökhan Töre bıraktı. Oğuzhan uzaktan şansını denedi. Top dışarıya çıktı, out. Hakem ilk yarının son düdüğünü çalıyor. İlk yarının sonucu Beşiktaş 2, Fatih Karagümrük 2. Görüntüler maçın ikinci yarısından. Kaylarin siyah beyazlarda ikinci yarıda oyunda. Fatih Karagümrük mücadeleye başlıyor. Oğuzhan, Montero uzun gönderdi Montero. Abubakar bıraktı. Kaylarin ceza sahasında, Larin topu ağlara gönderiyor. Beşiktaş bir kez daha önde Fatih Karagümrük karşısında. Gol Kaylarin. İşte Abubakar'ın asisti. Kaylarin defanstan sıyrıldı. Ceza sahasında soğukkanlı bir bitiriş, topu ağlara gönderdi.
Abubakar'ın ikinci asisti. Kaylarin'in golü ekranlardaydı. Larin bıraktı. Oğuzhan, Abubakar, Abubakar, Abubakar vuruyor. Kaleci Aykut. Köşe vuruşunu kullanıyor Beşiktaş. Orta içeriye doğru geldi. Bir kafa, top ağlarda gol. Kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü atıyor Cyle Larin. İşte köşe vuruşunu kullandı Oğuzhan Özyakup. Larin yükseliyor ve topu ağlara gönderiyor. Oğuzhan, Abubakar. Bir kez daha Abubakar'ın önünde. Larin ceza sahasında. Larin vurdu. Daha öncesinde offside bayrağı havada. Ceza sahasında Abubakar vuruyor. Kaleci Aykut. Köşe vuruşunu kullanıyor Oğuzhan'la Beşiktaş. Orta geldi içeriye doğru. Wellington. Top dışarıya çıkıyor, out. Defanstan uzun bir top. Atakan topu önüne aldı. Ceza sahasında Atakan çekti. Fatih'in müdahalesi, karar penaltı. Atakan Üner yerde kaldı. İşte pozisyon bir kez daha karşınızda. Topun başında Vincent Abubakar. Abubakar bekledi, vurdu, topu ağlara gönderdi. Kamerunlu iki asistinin yanına bir de gol ekliyor. Skor 5-2 oluyor. İşte Abubakar'ın penaltı golü. Korneri kullanıyor Oğuzhan'la Beşiktaş. Orta içeriye doğru bir kafa, kaleci Aykut. Defans uzaklaştırdı. Karagümrük hücumu, Utku çıktı. Topun kontrolünü sağladı. Alpaslan serbest vuruşu kullandı. Wellington uzaklaştırdı savunmada. Burada da Kaylarin savunmaya yardım ediyor. Bu pozisyondan yararlanamadı Fatih Karagümrük. Beşiktaş milli arada Fatih Karagümrük'ü hazırlık mücadelesinde Nevzat Demir tesislerinde 5-2 mağlup ediyor.